Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Photoshop'ta diş nasıl beyazlatılır uygulamalar olarak göstereceğim. Resmimizi açtıktan sonra Layer paletindeki layer'ımıza gelip mouse'umuzun sağ tuşuna tıklayarak Duplicate diyoruz. İsterseniz buraya ismini yazabilirsiniz Duplicate layer'ımızın. OK dedikten sonra ikinci bir resmimiz oldu. Daha sonra sol taraftaki araç bölümünden Pen Tool'a gelip seçim yapmak için ikona tıklıyoruz. Ben videoyu çok uzatmamak adına küçük bir bölümünü seçim yapacağım. Pen Tool dedikten sonra mouse'umuzun sol tuşuyla çizim yapmaya başlıyoruz. Eğer mouse'umuzun sol tuşuna basıp hareket ettirirsek biraz daha kıvrımlı bir çizim yapabiliriz, seçim yapabiliriz. Mouse'umuzun üstüne tıklıyorum. Biraz daha kavis vererek çiziyorum. Bu sefer düz çiziyorum. İç bükey çiziyorum. Biraz daha yukarıları alıyorum. Şuradan devam edeceğim almaya. Düz geliyorum. Buraya tıklayıp açı veriyorum. Bastırarak düz geliyorum. Dışa doğru bir açı verip burada da üstüne gelince yuvarlak bir simge çıktı. Onu gördüğümüzde tıklayarak seçim alanımızı kapatıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Windows'dan Paths kısmına gelerek, belki sizde burada direkt açılı da olabilir. Path kısmını açıyoruz ve de Work Path yazan kısmın sol tarafındaki gri alanın üstündeyken mouse'umuzda kontrol tuşuna basarak basılı tutuyoruz ve mouse'umuzun sol tuşuna basıyoruz. Bu alanı seçim alanı yapmış olduk. Bu dişimizin ilgili bölümünü seçtikten sonra Image kısmından Adjustment ve de buradan da Hue and Saturation açılır penceresini açıyoruz. Siz tabii kendi uygulamalarınızda bütün diş alanını bu gösterdiğim yöntemle seçmeniz gerekmektedir. Ben videoyu uzatmamak adına daha küçük bir alanda seçim işlemini tamamladım. Burada saturation kısmımız şu an sıfır gözükürken bunu sol tarafa doğru eksi değerlere getiriyoruz. Burada biraz sizin göz zevkinize kalmış veya da resmin ne kadar sarı, ne kadar veya da beyazlatmak istiyorsunuz, ona göre buradan istediğiniz değerlere getirebilirsiniz. Ben şimdilik eksi elli altı gibi bırakıyorum saturation bölümünü. Sonra da lightness kısmını ise daha artı pozitif değerler veriyorum sağa doğru. Ve gördüğünüz gibi dişimiz beyazlıyor. Biraz daha getirebiliriz. Bu tamamen size kalmış. Çok getirirsek de komple beyaz bir görünüm alıyor. Bu sefer doğallığından kayboluyor. Sizin için doğal gözüken bir parametreye getirince işleminizi tamamlayabilirsiniz. Şimdilik ben bu, bu aralıklarda bırakıyorum. OK dedikten sonra işlemim tamamlanmış oluyor. Seçim alanından çıkmak için ise klavyeden kontrol tuşuna basılı tutarak D tuşuna basıyoruz. Ve de e, diş beyazlatma işlemimiz tamamlandı. Burada da göreceğimiz gibi ilk baştaki sarı rengi ile şu anki beyaz renk arasında çok büyük fark var. Hatta Layers bölümüne gelerek ilk başta duplicate yapmıştık layer'ımızı. Üsttekini kaldırıyorum. Önceden böyleydi o kısım. Şimdi beyaz bir görünüm elde ettik. Bu videomuzda Photoshop'ta diş nasıl beyazlatılır, orijinal rengine yakın nasıl getirilir, bunu uygulamalar olarak göstermiş ve anlatmış olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı ve yorumlarda daha farklı hangi videolar çekmemizi istiyorsanız belirtmeyi unutmayın.